Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Memurlar uzun süredir bu düzenlemeyi bekliyor. Kamu görevlileri sendikaları kanununda değişiklik öngören tasarı meclise gönderildi. Düzenleme bu haliyle yasalaşırsa hükümet memurlarla artık toplu görüşme değil, toplu sözleşme yapacak. Toplu sözleşme görüşmeleri son rakamı tek olan yıllarda yapılacak. Görüşmelere Ağustos ayının ilk iş günü başlanacak. Memur sendikaları ise düzenlemeye temkinli yaklaşıyor. Meclise gelen Türkiye Kamu Sen heyeti endişelerini grubu bulunan partilerle paylaştı.
Baro ve Toplu Sözleşme Kanunu görüşmeleri
Çıkartılmak istenen Toplu Sözleşme Kanunu'nun konfederasyonlar arasında açıkça ayrımcılık yapan bir kanun şeklinde e, taslak oluşturulması e, kabul edilemez bir durumdur.
Türkiye Kamu Sen Başkanı İsmail Koncuk önemli bir talebi de gündeme getirdi.
aşağıda da bir basın toplantımız vardı. Ümit ediyorum orayı da takip eder.
Biz tüm kamusal hayatta sendika üyeliğinin serbest olmasını istiyoruz. Yasak o polisler de dahil olmak üzere.
Polislerin sendikalı olmasına diğer partiler de karşı değil.
Türkiye örgütlü sivil toplumun katılımıyla geliştireceği ileri demokrasiye ihtiyacı var. Ama kamu düzenini sağlamakla görevli birimlerin bu konudaki örgütlenmesi özel bir hassasiyet gerektirir.
Türkiye'deki tüm kamu kuruluşların örgütlenmeleri ve örgütlü bir yapıya kavuşmaları doğaldır. Bunun içerisinde polislerin de olması son derece doğaldır.
Düzenlemenin bu hafta içinde Plan Bütçe Komisyonu'nda ele alınması bekleniyor.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.